Sıradaki kelimemiz Abfahrt. Artikeli die. Türkçe'de ise kalkış anlamına geliyor. Hareket etmek anlamı da var. Tabi otomobil ve araçlı. Yani aracımız kalktı, hareket ediyor anlamına gelir ya. Türkçe'de o şekilde ezberleyebilirsiniz. Örneklere geçelim. Es bleiben uns noch zwanzig, yirmi dakika daha es bleiben var olarak çevirebiliriz bleiben'ı. Bleiben normalde kalmak anlamı da vardır. İleride görürüz. E, noch zwanzig Minuten bis zur Abfahrt. Bis zur kadar, e kadar demek. E kadar. Neye kadar? Abfahrt'a kadar, yani kalkışa kadar. Bakalım nasıl çevirmiş. Kalkışa kadar halen yirmi dakikamız var. Noch, buradaki noch'un e, karşılığı halen olarak çevrilmiş. Kalkışa kadar halen yirmi dakikamız var olarak görüyoruz. Örnek cümle ikiye bakacak olursak. Unsere Abfahrt, die Abfahrt olduğu için burada unsere olmuş. Ist für morgen geplant. Kalkışımız yarına planlandı. Ist geplant. Gördüğünüz gibi e, hareketimiz yarın sabah için planlandı olarak çevirmiş. Für morgen, morgen burada yarın e, anlamına gelir. Morgen yarın demek. Yarın sabah içinde e, motto motto olmaması için Türkçe'ye çevrilmiş. Die Abfahrt kalkış des Zuges burada genitif yapmış. Genitif iyelik hali. Zuge tren, trenin. Die Abfahrt kalkış trenin. Trenin kalkışı diyor kısacası. Verzögert. Şurayı açalım. V kaybolmuş. Pardon. Verzögert gecikmek, verzögern gecikmek anlamına gecikmek anlamına gelir. Die Abfahrt des Zuges e, trenin kalkışı gecikir, gecikiyor. Sich dönüşlü fiil verzögert sich. Wegen des, wegen den dolayı anlamına gelir. Den dolayı, neyin, neyden dolayı ve da, e, genitif alır burada gördüğünüz gibi des olmuş. Wegen des schlechten Wetters. Hava koşulundan, berbat hava koşulundan dolayı trenin kalkışı gecikiyor demiş. Burada bakalım nasıl çevirmiş. Trenin kalkışı kötü hava koşulları nedeniyle gecikiyor. Aynen öyle. Schlechten burada berbat, kötü, daha çok berbat olarak çevirebilirsiniz. Wetter zaten hava koşulu, hava, hava durumu.
Olarak çevirebilirsiniz. Aşağıda hemen çekim tablosuna bakalım. Nominatifte zaten dedik ki die Abfahrt, belirsiz de aynı. Akuzatifte die ne olur? Die kalır. Datifte die der'ye dönüşür ve genitifte de die der'ye dönüşür arkadaşlar. Ee, belirsizleri de yan taraflarında zaten çok güzel açıklanmış. Aynı, aynı, aynı. Pluralde yani çoğul hali die Abfahrten'mış. Yani n takısı alıyor. Buraya dikkat. Burası önemli. Çoğulu Abfahrten. Kalkışlar. Die nominatif, e, plural. Akuzatifte çoğulu yine Abfahrten olur. Datifte den Abfahrten olur. Den olur. E, bunu unutmayın. Genitifte ise die yine der olur. Burada olduğu gibi. Almancasor nokta com sponsorluğunda hazırladığımız B bir kelime listesi videolarına devam ediyoruz. Daha fazla kelime için almancasor nokta com'u ziyaret etmeyi ve sorunuz varsa yorumlarda veya sitemizde bunu belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.